İyi pazarlar arkadaşlar, hoş geldiniz diyorum, diyelim daha doğrusu. Öncelikle geçmiş olsun kriptoculara ya da coincilere, bitcoincilere. Gece çok hızlı bir şekilde çok sert bir düşüş Bitcoin'de oldu ve tabii ki arkasından altcoin'ler 60 küsür bin dolarlardan 50 bin dolarlara gelen bir Bitcoin ve coin altcoin'lerle maalesef sinir bozucu bir sabaha uyandılar onlar. Onlar için çok geçmiş olsun diyorum. Biraz düzeltme yaptı ama yani o kadar, sadece geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bugünkü pazar konumuz arkadaşlar manipülasyon. Manipülasyon ve manipüle eden kişiler bizleri nasıl yanlış yönlendirebilirler? Nasıl hatalar yaptırabilirler? Özellikle işin içerisine ekonomi girdiği zaman çok büyük para kayıpları da yaşayabiliyoruz. Yani çok net yaşayabiliyoruz. Çünkü neden? Hiç kimse kimsenin cebine arkadaşlar bedavadan para koymaz. Bu net. Bedavadan kim kimin cebine para koyar? Koymaz. Ve maalesef aslında yani doğduğumuz andan itibaren yani etrafımızdaki insanlar, arkadaşlarımız, ailemiz, çevremiz, dostumuz, eşimiz, sevgilimiz, kocamız, çocuklarımız çok fazla etrafta manipülatif insanlar, çok fazla manipülasyon yapan insanlar var maalesef. Ve bunlar böyle çok kendilerini böyle çok uyanık, genelde işte IQ'ları yüksek, kendini uyanık sanan ve maalesef böyle biraz da böyle hani düzgün, daha dürüst, daha düzgün, daha biraz saf da demek istemiyorum aslında. Hani böyle her pozisyonda karşısındaki insanı bir şekilde böyle yönlendirmeye çalışırlar ve onunla böyle oynarlar. Öyle söylemek daha doğru olur. Tabii bu onların işine geldiği gibi, hani onların işine geldi. Bizim işimize geliyor mu? Benim işime gelir mi? Mesela karşımdaki insanın beni manipüle etmesi. Neticede ben aklımı, bilgimi kullanamıyorum. Öyle bir pozisyona getiriyor ki sizi, siz aklınızı, bilginizi kullanamıyorsunuz. Hatta hiç düşünmüyorsunuz bile. Direkt sizi öyle şeyler söylüyor ki hemen o anda manipüle ediyor ve sizi o anda harekete geçiriyor. Şimdi karşılaşmadık mı? Hepimiz karşılaştık. Ben hayatımda çok karşılaştım. Karşılaşmadım değil. Ama artık tabii hani öyle bir noktaya geldik ki yemiyoruz. Yemiyoruz. Şimdi bunlar ikiye ayrılıyor. Neden bunu anlatıyorum? Çünkü bu işin içerisinde ekonomi var. Bu işin içinde para kaybetme, kayıplarımızdan olma, ama öyle dedi de ben böyle yaptım ma geliyor. Yani büyük kayıplar vermemize sebep oluyor. İşin içerisine para girdiği zaman arkadaşlar. Ben hani işin diğer tarafını onu siz bilirsiniz. Onu hani bunu öğrendikten sonra herhalde onu da bir şekilde çözersiniz diye düşünüyorum. Şu anda şöyle, daha doğrusu bu Bir kere manipülasyon dediğiniz şey nedir? Manipülasyon arkadaşlar, hani dünyada aslında bütün ekonomiler bunun üzerinden dönüyor. Yani dünyada tamamen manipülasyon üzerinden dönüyor. Şimdi bunu görebilmek önemli. Önemli olan bunu görebiliyor musunuz? Yani gördüğünüz anda, çünkü o zaman doğru hamleyi kafanızı, aklınızı kullanarak doğru hamleyi yapabiliyor oluyorsunuz. Göremiyorsanız eğer yapamıyorsunuz. Şimdi dünyayı, tabii ki dünyayı bir tarafa koyalım. Yani dünyada işte yönlendirme, manipülasyon dediğiniz şey bu arada ne demek dediğiniz zaman, manipülasyon tamamen karşısındaki insanı yönlendirmeye yönelik bir operasyondur. Bunların başında mesela kriptolarla alakalı ya da Bitcoin ile ilgili en büyük örneklerden bir tanesi, çok açık açık yaptığı için çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çok açık yaptı Elon Musk. Çünkü neden? Her attığı tweetle hatırlayın işte Bitcoin'i fiyatını bilmem nerelerden nerelere getirdi. Orada çok açık ve seçik ve çok net bir şekilde Elon Musk'ın bütün ekonomiyi şey yaptığını, yani manipüle ettiğini görüyoruz. Peki ne yaptı? Aslında o oraya Bitcoin yazarak insanların almasını sağladığında zaten cebine aldığı bir sürü Bitcoin'i vardı. Zaten o bir Bitcoin almıştı. Sizi almaya yönlendirdiği an ne oluyor? Fiyatı siz yukarı götürüyorsunuz. O zaten çok aşağıdaki fiyattan aldığı için o tepeden sattığı anda anında düşmeye başlıyor. Bu sadece bir örnek. Yani bu borsa cephesinde de çok yapılır. Özellikle borsada da işte çok şey hani konuşulur bu, daha doğrusu çok konuşulur. Yani işte adam zaten hani almıştır o hisse senedini, oynamıştır. Sonra işte bu hisse senedi filan der. Siz oraya gittiğinizde o zaten yükselen fiyattan faydalanın, bu zaten satışa geçer arkadaşlar. Şimdi bunlar bir tarafa, ben biraz aslında şeyden bahsetmek istiyorum. Çok daha yakınlarımızdan bahsetmek istiyorum. Çok yakın, yani yakın etrafımızda böyle arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, sevgilimiz, adına ne derseniz deyin. Genelde böyle işte özellikle bu şu ekonomiyi çok fazla konuştuğumuz şu dönemler, son 2 yıl da çok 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 fazla bilmeden bu tuzaklara düşüyoruz. Peki kendimizi nasıl koruyacağız ve bu insanların kimler olduğunu nasıl anlayacağız? Bir kere bunu ben şu anda kendim ikiye ayırdım kendi kafama göre. Bunlar bir kere hani göz göre göre mesela benim gibi bir sürü insanları dinliyorsunuz. İşte yani YouTube'u açıyorsunuz. Dolar 20 lira olacak, tutun da borsa bilmem ne kadar olacak, şu işte hisse senedi uçacak, bu böyle olacak, döviz bilmem nereye gelecek diyen insanlar var bu tarafta. Bunlar zaten açık ve net bir şekilde zaten hani bu işin tillanı yapıyorlar. Yani manipülasyonun tillanı yapıyor. Olur veya olmaz, o önemli değil ama sizi yönlendiriyorlar mı? Evet, yönlendiriyorlar.
Şimdi yönlendirmek aslında şöyle, yani yönlendirmek şöyle, mesela ben de bilgi veriyorum. Ne diyorum? İşte hani altının çıkma ihtimali şu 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 sebeplerden dolayı önümüzdeki dönem yükselebilir diyorum mesela. Ya da işte diyorum ki dolar diyorum yükselir. Yükselme ihtimali var. Neden? Çünkü alt sebepleri var. Bunlar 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 diyorum. Ama manipülatif insanların şöyle bir özelliği var. Size korku verirler. Öyle bir korku verirler ki, öyle bir endişeye kapılırsınız ki kendinizi böyle suçlu ya da çok kötü hissedersiniz. Yani size o korkuyla, suçlulukla, suçluluk hissiyle kendinizi affedersiniz bok gibi hissetmenize sebep olurlar. Ve ben bir hata yapıyorum dersiniz. Ya ben bir hata yapıyorum, bir yanlış bir hata yapıyorum bir yerde. O duyguyu size verdikten sonra direkt zaten onun ağına düşmüşsünüz demektir arkadaşlar. Bu bazen dediğim gibi çok açık ve seçik ve net bir şekilde, örneğin geçen yıl bunun çok fazla örneğini yaşadık. Dolar 8,5 liralara geldiğinde en yüksek seviye Kasım ayında, işte daha çok gidecek. 2018'de de bununla karşı. Son 2 yıldır çok var. Dolar, bakın dolar 2018'den beri 19, 20, 20, 3 yıldır 15 lira olacak, 20 lira olacak söylemleri var. Bu korkudur. Bu korkuyla insanları yönlendirmedir. Kendinizi korkutarak sizi yönlendirirler. Veya altın. Altında da ne oldu? Hani öyle bir duygu veriliyor ki mesela size korkuyla beraber diyorsunuz ki işte bakın bir şey kaçıyor orada ya, panik havası yaratıyorlar ve bir korku veriyorlar size. Tamam diyorsunuz, yani kaçacak ve elimdeki para eriyecek. Ben de bu trene bineyim bir an önce ve ben de hemen gideyim. Buradan bir altın alayım diyorsunuz. Gidiyorsunuz 540 liradan altın alıyorsunuz. Oh mis gibi koyuyorsunuz cebinize. Şimdi bunlar aslında böyle hani özellikle çok açık ve seçik yayın olarak YouTube'da ya da makale olarak ya da Twitter üzerinden, sosyal medya üzerinden bunlar açık seçik yapılanlar var. Bu tuzaklara düşersiniz ya da düşmezsiniz. Yani bu çok net. Ama kendinizi nasıl korursunuz? Onunla ilgili birkaç kelam edeceğim. İşin bir de dibimizde dolaşanlar var. Dibimizde çok yakın arkadaşlarımız mesela. Şimdi hemen de hani düşmanlık yaratmak istemem ama yani dikkat çekmek için yapıyorum bunu sadece. Çok yakınlarımızda insanlar da bunu yapıyor arkadaşlar. Ve bu insanlara dönüp baktığınız zaman mesela ben açtığım yayınlarda, canlı yayınlarda özellikle dikkatimi çekiyor. Bu etrafta da hep böyle şey olmuştur. Yani özellikle sizi tanımıyorsa, yani adam mesela kimse tanımıyor. O giriyor orada yazıyor mesela canlı yayında. Ya işte mesela diyoruz ki biz işte filanca diyoruz şu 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 nedenlerden dolayı işte diyoruz mesela bu fiyatlar düşmez diyoruz. Atıyorum mesela bir sallıyorum yani konut fiyatları düşmez diyoruz.
Adam oraya yazıyor. Siz enayi misiniz? Alınır mı? Çok yüksek, çok şöyle batacaksınız. Ben hayatta almam, 1 lira vermem. Dönüp baksanız mesela gitseniz o adamın hiçbir şeyi yoktur. Hayatta hiçbir başarısı olmamıştır. Hiçbir mal sahibi olamamıştır. Hatta parası pulu bile yoktur. Bunlar sadece girerler böyle işte sosyal medyada insanların kafasını karıştırmaya çalışırlar. Bir de çok yakınımızda insanlar. Şimdi sosyal medyayı, YouTube'u bir kenara bırakalım. Bir de yakınımızdaki insanlar. Ben bunlardan daha çok korkuyorum. Çünkü onlara ne yapıyorsunuz? Tanıyorsunuz ve güveniyorsunuz. Yani diyorsunuz ki kaç yıllık arkadaşım, kaç yıllık dostum diyorsunuz. Neticede beni neden manipüle etsin ki diyorsunuz. Benim iyiliğimi düşünüyordur ya. Benim iyiliğimi düşünüyordur. Benim cebime para sokacak. Bedava. Kendisi kazanmıyor ama benim cebime bedava para sokacak. Valla şu devirde hiç kimse kimsenin, hele Türkiye'de, yani yabancıları bilemem ama Türkiye'de hiç de öyle bir kavram yok. Yani kimse kimsenin cebine öyle para filan sokmaz arkadaşlar. Bunun için en yakınlarımızdakine, yani yakında böyle en yakınımızda muhabbet ettiğimiz insanlara çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ben işin psikolojik tarafı da var, hani çok açmayacağım ama kendimizi nasıl koruruz ve bu insanlar ne yapmaya çalışıyorlar? Bu insanlar genelde size bir şey kaçırdın hissi veriyor bir. Sen bir şey kaçırdın, bak bunu almadın ya, sen kaçırdın bunu diyor mesela. Ya da size öyle bir suçlu hissettiriyor ki siz aslında hiç akılsızsınız, beyinsizsiniz. O çok akıllı, çok beyinli, çok doğru hamleler yaptı. Kendini kazanıyormuş gibi gösteriyor. Kazandım ben, çok büyük kazandım. Aslında hiç de öyle büyük kazanmamıştır. Çok az kazanmıştır ya da hiç kazanmamıştır. Ya ben bunu aldım diyor. Kendine ortak alacak. Belki yanlış bir hareket yaptı. Kendine ortak arıyor. Sen de bunu al, sen de bunu al diyor. Yani yapacağı yanlış hamleye sizi de ortak ediyor. Bunu yaparken de çok güzel manipüle ediyor. Sizi suçlu hissettiriyor. Psikolojinizle oynuyor. Size korku veriyor. Bütün malını kaybedeceksin. Ya bak buradan çok büyük para kazanacağız filan. Sizi direkt kontrol altına almayı. Zaten bu insanların en büyük özelliği sizi kontrol altına almaktır. Ben mesela bunu kendi şahsım söyleyeyim. Yani çok kontrol altına alınabilen bir tip değilim bu anlamda. Genelde kendi aklımı kullanmayı tercih ederim. Beni kontrol altına almaya çalışan insanları direkt anlarım ve hani tamam yani bu en büyük manipülasyoncudur derim, yani yapıştırırım ona. Çünkü ne yapıyor? En büyük manipülasyoncu sizi kontrol altına almak ister arkadaşlar. Kontrol altına almak ister. Neden? Çünkü kontrol altına alırsa nasıl yapacak? Korku verecek, suçluluk hissettirecek. Ondan sonra bununla beraber sizi kontrol edebilecek düzeye getirdikten sonra isteklerini size yaptıracak.
Şimdi yani olay tabii hani işin pis dediğim gibi yani psikologlara sorsanız çok daha böyle çok çok daha böyle şey anlatırlarsa bu çok detaylı detaylı anlatırlar. Bu hayatımızın her anlamında var ama ben işin ekonomik tarafını anlatıyorum. Yani çünkü ekonomi aynı zamanda hani para da kaybediyorsunuz ve para kaybedince psikolojiniz de bozuluyor. Bu insanlardan nasıl koruyacağız kendimizi? Aklımızı koruyarak kullanacağız. Kendimize şu soruyu soracağız. Bu insan bana bunu söylüyor. Ben kendimi şu anda nasıl hissediyorum? Kendimi nasıl hissediyorum? Eğer kendimi baskı altında hissediyorsam, eğer kendimi suçlu hissediyorsam, eğer kendime şu içime kötü bir şey geldiyse, yani başka bir duygu geldiyse o zaman orada bir hata var demektir. Orada bir yanlış var demektir arkadaşlar. Orada bir hata var demektir ve benim hemen oradan uzaklaşıp en az kendime böyle bir iki gün, en az bir gün müddet verip gerçeğini kendimle baş başa kalıp bunu kendimle konuşuyor olmam lazım. Kendimi ancak bu şekilde koruyabilirim maalesef. Ve bu insanlarla mümkün mertebe görüşmemenizi tavsiye ederim. Çünkü bir gün tuzağına düşmezseniz ikinci gün düşersiniz, üçüncü gün düşersiniz. Hepimiz düştük, merak etmeyin. Ama en azından bunu öğrendikten sonra bu saatten sonra kendinizi korumaya alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela gelir size der ki, size öyle şeyler söyler ki siz aslında dersiniz bu karşımdaki insan çok akıllı. Oo, o kadar akıllı ki. Hani aslında hani hiç de öyle akıllı mı akıllı. Onlar kendilerini çok zeki sanıyorlar bu arada. Çok zekiler. IQ'ları falan çok yüksek sanıyorlar. Aslında bence sadece insanları affedersiniz de insanları kullanmak, evet zeka istiyor mu? Evet istiyor ama ya aptallık. Ancak aptal insanları kullanabilirler. Yani açıkçası hani izin vermeyeceksiniz buna. Bu işin altında zeka var mı? Yani hiç de öyle zeka ile falan yapılacak bir şey. Kötü niyet bu. Kötü kalp ve kötü niyetten başka hiçbir şey değil. Ben öyle söylüyorum. Kötü niyet ve kötü kalp. Siz de zekisiniz, siz de akıllısınız ama iyi niyetlisiniz. Dolayısıyla da siz bunu insanlara yapmıyorsunuz. Ama etrafta çok fazla bu şekilde. O kadar çok ki arkadaşlar. Gerçekten bakın bugün pazar konusu hani bunu böyle açmak istedim size. Çünkü çok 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 inanılmaz. Hepimiz maruz kaldık bunlara. Hepimiz maruz kaldık. Hepimiz hatalar yapmış olabiliriz. Ben de bir sürü maruz kaldım. Ben de hatalar yaptım. Ama işin ayağı öyle değil. Öğrendikten sonra kendinizi toparlayacaksınız ve doğru yolu kendiniz bulacaksınız. Kesinlikle manipülasyona gelmiyorsunuz. Manipülatif insanlardan uzak duruyorsunuz. Kendinizi suçlu hissettiren, size kendini kötü hissettiren, size beceriksiz hissettiren, size korku veren, suçlu hissettiren insanlardan uzak duruyorsunuz.
Kesinlikle uzak duruyorsunuz. Yani hani ben bir durayım, dinleneyim de yarın tekrar görüşürüm falan değil. Yani uzak durun. Yani birebir uzak durun. Yani direkt söylüyorum size. Yani direkt oradan uzaklaşın ve gidin ve kendi aklınızı kullanın derim arkadaşlar. Birileri bir şey yapıyor diye size gidip yapmayın. Hatta birileri değil, birçok insan aynı şeyi yapıyorsa yapmayın. Yani yapmayın. Çünkü neden? İşte piyasaya o kadar büyük manipülasyonlar yapılıyor ki dünyada. Herkes gidiyor mesela aynı coin'i alıyor. Coin bir gecede işte düşüyor, bilmem nerelere geliyor. Örnek vermek gerekirse. Gibi gibi bir sürü şey var. Şimdi hani isim vererek konuşmak istemiyorum. Hani bu dolarda da çok fazla yapılıyor. Altında da çok yapıldı. Dolarda çok yapıldı. Yapıldı da yapıldı. Yapılıyor da yapılıyor. Hiçbir şey böyle bugünden yarına böyle olmaz. Onun için bazen benim anlattıklarım ya da benim gibi insanların anlattığı şeyler size böyle gıcık gelebilir. Ya bu gerçek ya ne konuşuyor falan diyebilirsiniz. Bize söyle diyorlar mesela. Söyle ya yarın dolar 15 lira olacak de diyorlar mesela. Oo, ben şimdi desem ki mesela bir hafta sonra dolar 20 lira olacak desem, yani herkes beni çok sever. Çok sever. Nasıl olsa balık hafızalı bir milletiz. Unutuyoruz. Bir hafta sonra insanlar 3 gün bana gıcık olurlar. Ondan sonra 4. gün yine sevmeye devam eder. Çünkü ben yeni bir hikaye bulurum. Derim ki ya dolar işte bu sefer altından girerim. Altın bu kadar olacak ya da hiç pes etmem. Ya dolar bu kadar olmaya devam edecek. Ya kesin ya zaten bir gün tutturacaksın kardeşim. Zaten bir gün tutacak. Bir gün altına tutacak. Dolar da tutacak. Her şeyi tutacak yani. İlla. Yani ne derler? Bozuk saat bile günde bir kere doğruyu gösterir. Bunlara kanmayalım. Ve hani size tüyoları da söyledim. Hadi pazar muhabbeti böyle bugün manipülasyonlar ve manipülatif insanlardan kendimizi nasıl koruruz? İsterseniz bunlarla ilgili biraz daha böyle internet ortamında bir sürü bilgiler var. Buralardan da faydalanabilirsiniz kendinizi korumak için arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha bu arada unutmadan bu akşam Bir Taraf TV'de saat 21'de canlı yayınımız var. Ne konuşacağız? Ha, ekonomi konuşacağız. Bekliyorum. Oraya da sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Mesut Solak ile beraber YouTube kanalı Bir Taraf TV'de bu akşam saat 21'de birlikte olalım. Görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.